I P adreslerinin yapısı. I P adresleri dört oktetten oluşan ve otuz iki bit uzunluğunda sayısal adreslerdir. Her bir oktet sıfır ile iki yüz elli beş arasında değer alır. I P adresleri iki bölümden oluşmaktadır. Bunlar NetID ve HostID. NetID, I P adresinin yeryüzündeki hangi ağda yer aldığını göstermektedir. HostID, I P adresinin o ağ içerisindeki hangi bilgisayar olduğunu ifade eder. Ağların ve bilgisayarların adreslenmesi. İnternet tasarımcıları I P adreslerini sınıflandırmışlardır. Buna göre I P adresleri beş farklı sınıfa ayrılmıştır. A, B, C, D ve E. Bunlardan A, B ve C sınıfları yaygın olarak birebir ve genel yayınları içeren veri iletişiminde kullanılır. Sunucu istemci mimarisinde genel olarak bu adresler kullanılmaktadır. D sınıfı I P adresleri kısmi yayınlar için ayrılmıştır. E sınıfı I P adresleri ise sonraki kullanım ve araştırmalar için ayrılmıştır. A sınıfı I P adresleri. otuz iki bitlik I P diziliminin ilk sekiz biti A adresi ile ilişkili olarak NetID bilgisi içermektedir. Bu dizilimin ilk bitinin sıfır olması durumunda bu adres bir A sınıfı adresi işaret eder. B sınıfı I P adresleri. otuz iki bitlik bir I P diziliminin ilk on altı biti A adresi ile ilişkili olarak NetID bilgisi içerir. Bu dizilimin ilk iki bitinin on olması durumunda bu adres bir B sınıfı adresi işaret eder. C sınıfı I P adresleri. otuz iki bitlik bir I P diziliminin yirmi dört biti A adresi ile ilişkili olarak NetID bilgisi içerir. Bu dizilimin ilk üç bitinin yüz on olması durumunda bu adres bir C sınıfı adresi işaret eder. D ve E sınıfı I P adresleri. İlk okteti sıfır iki yüz yirmi üç arasında olan I P adresleri A, B ve C sınıfı I P adresine aittir. Geriye kalan iki yüz yirmi dört iki yüz elli beş arasındaki adresler ise D ve E sınıfı I P adresleri için kullanılır. Alt ağ maskesi. Peki hedef bilgisayarımın aynı ağ içerisinde olup olmadığını nasıl anlarım? Verilen şekilde LAN birde yer alan kaynak bilgisayarın hedef bilgisayara veri göndereceğini varsayalım. Hedef I P farklı bilgisayarda ise bu verinin doğrudan dikey genişleme aygıtına gönderilmesi ağ performansını artıracaktır. Bunun için alt ağ maskesi adresi devreye girmektedir. Alt ağ maskesi de bir I P adresidir ve otuz iki bitlik I P diziliminde net I D'lerin bir, host I D'lerin sıfır olduğu dizilimlerdir. Yönlendirme kurallarının belirlenmesi. Kendi ağımızda veya farklı ağlarda bulunan bilgisayarlara veri göndermek istediğimizde kaynak I P adresi, alt ağ maskesi, yönlendiricinin I P adresi gibi adresleri bilmek zorundayız. Bu ayarlamaları bilgisayarımıza kendimiz yapabileceğimiz gibi otomatik olarak D H C P ile de verilebilir.